Size hem vücut geliştirme yapan hem de öğretmen olan biri olarak yaşadığım en saçma şeyden bahsedeceğim. Benim proporsiyon olarak kalçam büyük. Normalde kalça çalışmıyorum. Hatta kalçam sakat. Genetik olarak iyi ve küçük de yani çok squat yaptığım için orada bir kas kütlesi var artık. Ne yaparsam yapayım küçülmüyor. Mesleki olarak daha böyle şey dursun formal hani resmi dursun diye ben bol kumaş pantolon tercih ediyorum. Hatta 40 beden falan giyiyorum. Belimden düşmesine rağmen sırf bol görünsün diye. Ama bu bile etkili olmamış ki öğrencilerimden biri şikayette bulunmuş. hocanın kalçası çok dikkatimizi çekiyor ve tahtayı tahtaya odaklanamıyoruz. Bilin bakalım bu kişinin cinsiyeti ve yaşı ne? Evet, orta yaş bir erkek. Hiçbir kadın öğrencimden böyle bir şey duymadım. Neyse. Ee, bir de aynı zamanda mesela ilk başladığım gün daha yani ilk ders verdiğim gün bir öğrencim yine erkek bir öğrencim e, duymayacağım varsayarak şunu söylemişti. Hocam koca çekin de tahtayı görelim. Sonra duyduğumu fark edince dönem boyunca sadece bir kere geldi dersim. O da sınava iki hafta falan kalmıştı. Yani kadın öğrencilerimden hiç böyle bir şey yaşamıyorum da hep böyle erkekler ayrımcılık diyeceksiniz ama yani bu da olmaz ya. Yani 40 beden giyiniyorum. Yani belimden düşüyor her şey. Lastikli giyiniyorum pantolonları. Böyle saçmalık olamaz.